Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ile ayrıldıklarını iddia edilmesinin ertesi günü fotoğrafları paylaşarak aşklarını devam ettiğini gösteren Mert Ramazan Demir'in paylaştığı fotoğrafların birindeki bir detay hayranların gözünden kaçmadı. Daha önce Muhteşem Yüzyıl dizisinde oynayan ünlü oyuncunun yaptığı paylaşımı görenler Osmanlı torunuyum diyor dedirtti. Mert Ramazan Demir'in Osmanlı torunuyum paylaşımını kimler izlediyse arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Mert Ramazan Demir bildiğiniz gibi ilk dizisi Muhteşem Yüzyıl olmuştu arkadaşlar. Sizler de o görüntüleri izlediyseniz yorumlarda yazın, izlemediyseniz yorumlarda yazın. Sizler için paylaşacağım arkadaşlar o görüntüleri. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.